Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Artık her şey yoluna giriyor derken Yusuf'un geçen bölümde Ferit ile Sultan'dan şüphelenmesiyle bu işin peşine düşecek ve maalesef ikilinin geçmişini öğrenecektir. Tabii fırsata bu Seyran'ı söyleyecek. Seyran ile Ferit'in arasında sıcaklık yaşamaya başlamışken bu durum karşısında Seyran'ın Ferit olan tüm güveni yerle yeksan olacaktır. Yusuf bu iğrenç ilişkiyi öğrenmekle birlikte Ferit'in bir çocuğu olduğunu öğrenmesiyle Yalı'da işler daha da karışacak. Halis Ağa hasretle beklediği torunu Sultan'dan olması karşısında büyük yıkım yaşayacak. Bu durum asla kabullenmeyecek. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.